Gelecek nesillere daha temiz ve daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için bütün birikimini ve tecrübesini çevre projelerine ayırmaya karar veren Milaya Capital Yönetim Kurulu Başkanı Yaşam Ayavefe, çevreye verilen tahribatı azaltmak için "Her karış toprağa ağaç dikmek" sloganıyla robotik, insansız hava araçları, büyük veri ve akıllı makineler alanında büyük yatırımlar yapıyor. Başarılı iş insanı çevre sorunlarına çözüm bulmak için geliştirilen teknolojilere yatırım yapmaya devam edeceklerinin de her platformda altını çizmektedir. Yaşam Ayavefe, insanlarımıza günlük koşuşturmaları sırasında unuttukları çevre bilincini hatırlatmak, sanayileşme ve tüketim çılgınlığıyla artan sera gazı etkisini azaltmak için projenin en önemli gündem maddelerinden biri olduğunu belirtiyor. Bünyesinde barındırdığı uzman ekiplerle her iklim ve her coğrafyaya özgü tohum topları geliştirdiklerini söyleyen Ayavefe, geliştirdiğimiz insansız hava araçlarıyla bu tohum toplarını ağaçlandırmanın zor olduğu alanlarda ekiyoruz. Geliştirdiğimiz akıllı makinelerle topraktan ve havadan anlık olarak aldığımız verileri işliyoruz. Dünyanın sağlığı ve gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için devamlı teknolojimizi geliştiriyoruz ifadelerini kullandı. Yaşam Ayavefe, bundan sonraki amaçlarının bu projeyi sahiplenecek daha çok kişiye ve şirkete ulaşmak olduğunu söyleyerek, herkesi harekete geçirmekten başka şansımız yok. Doğal kaynakların tüketimi konusunda bir hayli bilinçsiz davranmaya devam ediyoruz. Green Climate projesi, çevre bilinci aşılanmamış bir kişi bile kalmayana kadar devam edecek ve biz de bu projenin sonuna kadar en büyük destekçisi olacağız. Ayavefe, küresel ısınma, dünya üzerinde yaşayan her canlıyı tehdit eden ve hemen bugün harekete geçmezsek geri dönüşü olmayan bir sorun olduğunu da herkese anlatmak en önemli görevlerimizden biri olmalıdır, dedi.